Merhaba arkadaşlar. Bugün Tahir Ege ile beraber Roblox'ta bitkiler vs Brainrot oynuyoruz. Açılış yapamadık ya.
Dergi.
Yanımda Tahir Ege var. Dergi. Oyunun sesini sıfır yap. Ben de yapıyorum. Hani geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Arkadaşlar. O nadir.
Bunu para kası biliyoruz mu?
Biraz böyle bak. Mesela bunlar ben mesela gelip böyle
He. Abi aramayın ya artık.
alıyor.
Aramayın. Sessiz almayı unuttum falan. Aha. Bu ha, alamıyorum ya. Aa bak. Ben bir var mı buradan para? Aa varmış galiba, aldım. Ha, bu ne? Aa bak ben pipi armut almışım.
O efsanevi geldi.
Evet. Hı.
Efsanevi çok kolay öldürdük.
Bu ne? Bak bir tane daha. Onun, bu ne lan? Balerino.
Sen de o esper signora. Ben de balerina var efsanevi.
He buraya. Evet daha çok var şunun.
Arkadaşlar.
Oğlum ben bu efsanevi geldi. Ben bunun...
Oh dur geliyor.
Oğlum efsanevi ne lan?
Alamadım. Arkadaşlar gördüğünüz göre böyle bir adam var.
Allah Allah.
Bu adam bakın arkadaşlar. Ejderhası var. Bebek parkusu var. Ejderhası var. Garambaramı var.
Onlar seni görmüyor oğlum.
Garambaram var.
Tek benim ekranımı görüyorlar.
67'si var. Mesela kutsalı var. Çok güzel arkadaşlar.
Hı, alamıyorum galiba başka ya. Oğlum balerina bir daha geldi de. Ha balerina vardı.
Bak böyle takıyorum bak.
Dur dur dur.
En iyi brainrotlar tak diyor.
Tamam.
Kendisi takıyor.
En iyi braingo. Lan o bin daha iyiymiş işte. Lan oğlum benim elimdeki çiçek ha buraya gelmiş zaten.
Ne alsam?
Artık ne bak aldık.
Bunu alabiliyoruz. Oo güzel.
Bu ne?
Alalım.
Epik geldi. Gelsene yardıma.
Çok güzel şeyler.
Hatta gelme, aldık gibi galiba. Aldık tamam gelme. Alamadık mı? Aldık aldık. Ha buraya tıklıyorduk. En iyi brainrotları takın. Tamam.
Evet arkadaşlar. Ay çiçek aldım.
Tamam ya. Para nereden? Bundan parası bize otomatikman geliyor değil mi?
Hayır otomatik.
Üstüne çıktığın ha. Üstüne çıktığın alıyorsun. Tamam ya. Ha şurayı açmak için yetiyor mu?
Ha tamam, buraya da açtım. Buraya daha çok var ya. Allah bu ne? Ha, nadir kolay. Helal ki. Anladık bunu.
Arkadaşlar
Şeyim.
okullar başladığı için her zaman oynayamıyoruz.
Evet ya. Evet ya.
Üzgünüz.
Minecraft da gelecek bu arada, dert etmeyin.
Efsanevi geldi.
Minecraft da gelecek. İlla bak. İlla gelir ya.
Şunu satacağım.
Arkadaşlar illa gelecek. Biz size fazla fazla videolar çekmeye çalışacağız. Roblox olur. Ne isterseniz yorumlara yazın. En çok hangi oyun videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Merak etmeyin. Minecraft sevenler için Minecraft'ta atacağız değil mi Tarık?
Onları mı kıracağız?
Harbi sizi mi kıralım? Bu kürekle ne yapılıyor? Evet. Bitki almak istiyorum. Bitki nereden alınıyor? Bitki param yetmiyor. Şuraya breyrot yarışım ya. Yerleştireyim. Orada takın dedim ne? Ha. Oraya gidiyor. Para. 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 Şuraya yapabiliyor mu? Hayır, çok az.
Karam maram geldi.
Ana.
Oha bak bak. Alalım. Alamadık ya. Ah be kırmayın.
Epik. Alamayabiliriz. Ben o annem bu bitkiler bir şey yapamıyor. Aldık galiba. Aldık. 21. Oh. Otomatik seçim. Tamam. Şuraya Allah pardon. Bunları takın. Tamam ya. Allah balerina geldi.
Efsaneviyim abi.
Hayır. Aa.
Gel senden çalmaya geliyorum.
Hayır.
Sakın çalınmıyor.
He, doğru. Şimdi hatırladım.
Ben senden çalacağım.
Çalınmıyor diyorum. Çalacağım diyor. Tamam ya. Nasıl ekiyoruz ki? Büyütüyoruz doğru. Büyütün. Allah. Bu neymiş? Ya nadir ya. Nadiri dahil. Bu breyrotlar bir şey yaramıyor. Bunları nasıl büyüteceğiz?
Su kovası.
Su kovası nereden geliyor?
Bak gel. Süre tark de. En üstte su kovası var.
Ha.
Bulduğun eşya. Ha, brainrotları satabiliyoruz mu?
Böyle alabiliyor. Hem paran ye. Satabiliyoruz evet.
Nereden? Satacağım da.
Ve sen van bilme. Varmış.
Satarsın. Ve? Ah. Tamam ya, şimdi alabiliyoruzdur herhalde.
O 7.5 istiyor.
Aldım. Ha, Boneka. Boneka geldi. Hihi bu
Bakın ben neler gelmiş otomatik seçim.
Boneka'yı satacağım. Gereksiz.
O güzel şey gelmiş. Bu çok güzel arkadaşlar.
Ha, aldım.
Yani bana göre
Su kovasını aldım da gereksiz boşu yere almışım. Aa, efsanevi geldi. Aa, bak önceden görseydim alırdık ya.
Bu artık
Para alıp
Bunlar bana para kaçması lazım. Hem de çok güzel.
Oğlum çok oğlum.
Epic geldi arkadaşlar. Epic. Almam lazım. Haydi benimkiler. Ay çiçek.
Ben şu tohum ne kadarmış? 5 tamam ya, bundan alayım. Balkaba. Bal. Bu ne?
Abi bende efsane var ya.
Oo. Bunları takın dediğimde.
Bir banda mı var?
Tamam ya. Bır bır badapim geldi. Çabuk alabiliyorsam al.
Yeniden doğuş yapabiliyoruz. 1 milyon tralala tralala bom bom. Yok.
Aa, tamam ya.
Çok güzel oyun bana göre.
Aldım.
Seni göre.
Daha yeni ilk defa oynuyorum, alıştım. Bu arada arkadaşlar ilk defa oynuyorum. <laughs>
Arkadaşlar ben biliyordum. Daha dün girdim ilk.
Ha.
İkinci defa oynuyorsun biliyorum ama.
Ben burayı roblar satmaya gidiyorum. Sonra tohum alacağım.
Canım sıkılıyor.
Derken efsane bir balerina.
Adına Ali geldi. Arkadaş karda çok güzel şeyler var.
Allah.
Ben az önce istedim.
Aldım, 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 aldım.
Çantaya git en iyi brainrotlar seç.
Allah, evet, evet, evet. Yes, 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 yes. Oh, yes, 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 yes. Ya Nobi'yi niye satmayacak ya ben. Şimdi şuraya
Arkadaşlar halledeceğim.
yok. Nereye satıyorduk? Buraya. Aha, ben de geldi.
Alabilir miyiz? Yok ya, alamayız. Oğlum efsanevi aldık, bunu alamıyoruz.
Bunun canı çok.
Ha, alabilir.
Arkadaşlar.
Nerede satıyorduk? Buradan.
Şurada.
Ana.
Satacak bir şey var.
Ha, tam gördüm. Şimdi otomatik seç. Brainrotları takın dedim. Bır bır patapim falan var ya. Oğlum hala brainrotlar geliyor da. Arkadaşlar bu arada bunun ikinci bölümü falan gelsin mi? Yorumlara mutlaka yazın.
Bende çok kötü şeyler var.
Bu ne? Ben belki bu brainrotları nereden satıyorduk? Gel. Bitkiler. Bahçe. Sat. Dark. Endeks.
Bilmiyorum satarım.
Satılmıyor ki oğlum. Brainrotlar satılmıyor. Az önce nasıl sattın lan? Ha, güle güle. Güle güle dendi değil. Sat. Sat. Eyvah mı? Aha sattım. Ben tohum alacağım. Ben ne bileyim şu an. Şimdi bir tohum alalım. Tohum, tohum, tohum. Balkabağı tohumu. Bir tane daha alabiliyorum. Bir tane.
Gel şimdi.
Yok ya, ben onu çekmeyeceğim ya. Su kovası hop.
Neresi sen yerin? Üssün.
Dümdüz gel görsün.
Hı, gördüm. Hı. Ne haber? Bunun buraya rotlan bitkilen falan nerede? Ha, şimdi gördüm. 3 tane mi sen? Ha, bu güncellendi. Çal.
Sana bunu veren mi?
Veriliyor mu? Hı. Evet. Yok ve. Bak brain rot'u al yazısı çıkıyor. Bir şey olmuyor.
Sana hediye aldım.
Ne?
Kabul et.
Ana. Kabul.
Kabul et. Sana verdim. Alessia vereceğim sana. Gel be.
Geldim.
Yanıma gel.
Geldim.
Kabul et şimdi. Evet. Kabul et. Artık şeyin var. Alessia. Gitmem.
Suya düştüm, suya düştüm.
Dur. Otomatik seçmiyor.
Tamam dur dur. Buraya ilk önce yerime gidem yapar.
Bak sana hediye yaptım.
Sol. Tamam. Takın dedim.
Bak ben sana verdim. Alessia.
Bizimkiler bir efsanevi daha yok etmiş. Bir şey var mı?
Ben bir tık almak istiyorum.
İster düşünmeyin. Belki onun elinden ekmek yiyordur, belki onun aşını yiyordur.
Ha bal kabağı da.
Oha!
Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz?
Dayı.
İyi.
Ali gel bak. Çok küçük
Ne oldu?
Soğukta he?
değil mi?
Aferin size.
Allah.
Aferin size oğlum.
Allah. Aha efsanevi.
Gel. Ben hediye etsene.
Alırsak ederim.
Dur gel. Ben neden baram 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 dur gel.
Gitti mi?
Yes.
Heh, çabuk.
Tamam acık para. Acık para kas. Yes. Yes, yes, yes. Deniz uçtum.
Denizden bak ben de uçtum. Hiçbir şey almayayım.
Yine satmak. Bence çalmak koyacaktı ya. Tamam. Ama param gözüküyor.
Bak bende ne kadar.
Aha, aha. Bu geliyor, bu geliyor. Hadi bu sefer alacağız kankalar. Yok ya.
Oğlum benimki biraz büyük lan. Diğerlerinden biraz küçük mü?
Evet kardeşim küçük. Hadi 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 hadi. Adam lütfen aldık. Yes aldık aldık. Yes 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 çok iyi.
Nerede?
Sana bunu hediye edeyim mi? Bu. Gel ben sana hediye edeceğim lan.
Hayır ben karam istiyorum.
Tam hediye edeceğim lan ver. Gel seni neler hediye edeyim biliyor musun? Gel. Gel gel. Bak. Ha bekle geliyorum bir şey ya. Garamara unuttum. Ya ben base'imi gel. Aldım. Geldin mi? Yanımda dur. Daha veriyorum. Evet. Evet.
Başka bir heyecan yok değil mi?
Hı.
Oha, orkolama 1, 2, 3, 4 tane.
İndeks ha. Nadir şunları alalım. Oğlum ne oluyor lan? Oyun kastı, bu ne? Bir şey daha aldık ha.
Ben sana her şeyim.
Evet tamam ya. Ben ayçiçek tohumu alacağım. Ayçiçek. Ayçiçek tohumu. Benim Talk tamam. Beyinlerimi satacağım. Tamam ya. Tamam.
Sana koko, elefanta kokofanta vereceğim.
Lan nasıl?
Efsanevi.
Yok verme.
Vereceğim. Daha gel. Ben ikisi
Çok güzel şeyler bu.
Daha iyi hepsi. Tamam. Anne bu daha iyi. Geliyor.
Satacağım.
Vereceğim ben bu sana. Al şunları. Al. Ya dur dur. Ya dur.
Durdum. Ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi.
Canısı canısı, ben onu biliyorum. <gasps> Ah, aldık mı? Aldık mı? Basit yarası vur vur. Aldık lan galiba. Yok alamamışız. Hı. Artık ayçiçek. Ha trippi geldi. Değişti bak. Ben ormanlarında alırsınız siz.
Sende bu vardı değil mi?
Hayır. Şu var.
Hı, doğru.
Bu çok iyi. Al lan sana ben kazmalık bir tane vereceğim bundan. Bu çok güzel.
Hadi hadi.
Bu çok güzel. Bendeki en iyi olan iki tane karakter, sen bir tanesini veriyorum. Bak adam fakir herhalde.
Yok lan yiyin. Hadi boş ver gel.
Benden fakir. Benden daha fakir.
Benden de.
Aldım.
Hı hı. Yo almadım.
En iyi brainrotlar.
Dedim. Bak bu değil. O değil. Değil.
Sen bence.
Bak dedim. Ya az önce dedim daha iyi olmamış demek. Şimdi bütün burayı rotlarımı satıyorum. Beyinlerimi satıyorum. Ben daha güzel tohumlar ekeceğim. Beyinlerim neden satılmadı? Beyinlerimi satamıyorum. Ben bugün bir tane daha tohum açacağım.
Aa, gerçek geldi. Gene geldi. Bu çok güzel. Yes.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için kanala abone olup videoya like atmayı, en çok hangi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşmek üzere ve bay bay.